Aydın İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Söke'de FETÖ-PDY şüphelilerinin Yunanistan adalarına kaçacağı bilgisine ulaştı. Operasyon yapan polis ekipleri 7 şüpheliyi sahilde kaçma hazırlığındayken yakaladı. Şüphelilerin kimlik kontrollerinden NE'nin 7 ayrı suçtan hakkındaki kesinleşmiş 22 yıl 4 ay hapis cezası, FA'nın 7 ayrı suçtan toplam 8 yıl 4 ay kesinleşmiş hapis cezası, Baygaralar Suç Örgütü üyesi EŞ'nin cinayet, İT'nin PKK terör örgütü üyesi olmak, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan ihraç teğmenle öğretmenlikten ihraç SY'nin FETÖ-DP'ye üye olmak suçlarından arandığı belirlendi. Yanlarındaki ŞK, CB, HF, VG ve SD'nin insan kaçakçılığı organizatörü olduğu suçlamasıyla gözaltına alındı. Polisteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden, organizatörlerden 9'u tutuklanırken biri adli kontrol şartıyla olmak üzere 3 kişi ise serbest bırakıldı.